Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu birlikte Euro yirmi Türkiye İtalya maçına başlayacağız. O zaman hemen videomuza başlayalım. Size hemen kanalına kutlayın. İçerik memleketi geldiğini görmüşsünüz. Eğer çıksa görmeyi unutmayın. O zaman benim videomuza geçelim. Yanımda Taha da var.
Evet.
Selçuk İnan. Gökhan Gönül. Türkiye'mize başarılar dilerim. Berat'ın baskısı var Gökhan'a. Anteli Gökhan kaldı. Arda. Arda Buraman, Romagnoli. Oğuzhan. Cenk Tosun kaleci. Buffon az farkla.
Evet.
Gökhan Gönül kullandı. Oğuzhan Özyakup kaleci Buffon.
Vurdu ya.
Korner Türkiye'mizin. Arda bıraktı. Kaldırım Hasan Ali. Immobile. Immobile. Bıraktı Gidan. Oğuzhan Özyakup'un baskısı var. Gidan out.
Evet.
Okan Babacan. Kaan Ayhan. Bıraktı Arda Turan'a. Arda. Arda'dan Hakan Balta. Kaleci. Zappacosta bıraktı Bernardeschi. Oğuzhan. Oğuzhan gol.
Vurdu gol.
Türkiye'miz bir sıfır öne geçiyor. Oğuzhan Özyakup. Gol gol gol. Tekrar tekrar izliyoruz. Gol. Oğuzhan Özyakup.
Çok güzel bir gol attık ama.
Evet. Cagliari'den Zappacosta Arda Turan. Arda gidiyor. Arda bıraktı. Hakan Balta. Antonelli. Kaan Ayhan. Kaan bıraktı. Cenk Tosun. Cenk
Vurdu gol.
iki sıfır.
O nasıl bir goldü?
Cenk Tosun. Mükemmel bir gol. Gol gol gol. Cenk Tosun. Kaklardiyan. Arda Turan ilk yarı bitti. Türkiye iki, İtalya sıfır.
Sıfır.
İkinci yarı.
Gagliardini. Verratti. Aldı topu Selçuk İnan. Bıraktı Hakan Balta. Hakan'dan Mehmet Topal. Mehmet. Mehmet'ten Cenk. Romagnoli'den döndü. Romagnoli. Hakan Balta. Pası. Arda.
Ve gol! O nasıl bir goldü?
Gol. dört sıfır. Müthiş gol.
Adam vurarken yere düştü lan. Gol oluyordu lan.
Gol.
Gol.
Devam ediyoruz. Gagliardini. Bernardeschi. Verratti. O sırada Jacob'un baskısı var.
Ve çizgiye geçti.
Kaç.
Evet.
Arda. Kullandı Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali bıraktı. Cenk. Cenk. Az farkla içeriye.
Evet.
Gökhan Gönül. Gökhan. Aman döndü. Antonelli. Cenk.
Gol!
Tosun. dört sıfır. Gol gol gol.
Bir de bir canlı yayın yapsak çok güzel olur ama.
Gagliardini. Zabo Costa. Bernardeschi. Hasan Ali Kaldırım'ın baskısı var. Hasan Ali. Kaan Ayhan. Kaan. Taç. İtalya'nın. Gagliardini. Immobile. Immobile.
Direkt.
Sonunda Volkan Babacan. Verratti. Selçuk İnan. Immobile. Immobile. Kaan Ayhan. Selçuk. Ve ilk yarı son düdük geldi. Türkiye dört, İtalya sıfır. Evet arkadaşlar, böyle videonun gelmesi istiyorsanız kanalıma like atmayı, gelin gelmesiniz. Her yorum çıkan yorum yazmayı unutmayın.
Ve çok kısa çok kısa sürdü.
Arkadaşlar. Yani Türkiye keşke gerçekte de böyle oynasa.
Evet. Evet.
Ama biz yeneriz inşallah. üç like gelmesini diliyorum Türkiye'miz için.
üç like.
üç ya da beş.
Ya, ya inşallah dokuz gelsin.
İnşallah.
Çünkü hiç like gelmiyor.
İnşallah.
Bizi üzüyorsunuz.
O zaman Türk'ümüz için like atalım, abone olalım.
Evet.
Bay bay. Türkiye'me başarılar dilerim. Görüşürüz. Bay bay.